Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Discord görev tamamlanmış rozetini en kısa şekilde nasıl alabileceğinizi detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Normalde biliyorsunuz ki bu rozeti almak için Genshin Impact adlı oyunu indirip bilgisayarınıza, yüz gigabayt bu arada bu oyun, e, indirip on beş dakika boyunca yayınlamanız gerekiyor. Ekran paylaşımı yapmanız gerekiyor yani. Ve e, eminim ki Türkiye şartlarında hiçbiriniz çok iyi internete sahip değilsiniz veya işte hard diskinizde yer yok veya en basitinden bu oyunu indirmeden bu rozeti almak istiyorsunuz. Ben size en kısa şekilde nasıl alacağınızı anlatacağım şimdi. Öncelikle arkadaşlar, sıfırdan bir Discord sunucusu oluşturuyorsunuz. Ben zaten oluşturdum görmüş olduğunuz gibi. Bu arada bu hesapta tertemiz bir hesap. Öncelikle size açıklamada vermiş olduğumuz linke gidiyorsunuz. Bu GitHub linkine. Ses kanalına girdim. İzin vermiyorum ya, git. Heh. Ses kanalına girdim arkadaşlar. Ekran paylaşımı kısmına tıklıyorum. Ve bunu tarayıcıdan yapmakta zorunlusunuz yani. Tarayıcıdan giriş yapın hesabınıza. Tarayıcıdan yapın bu işlemlerin hepsini. Buradan size verdiğim GitHub linkini, ekranını paylaşıyorsunuz. Evet, paylaşım başladı bakın görmüş olduğunuz üzere. Ardından buraya gelip bunu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Ardından buraya geldikten sonra arkadaşlar C T R L, Shift ve I tuşlarına basıp bu paneli açıyorsunuz. Panelden konsola tıklıyorsunuz. Ardından konsola az önce kopyaladığımız linki yapıştıramıyorsunuz. Çünkü böyle bir uyarı veriyor. Bu uyarıyı nasıl geçeceksiniz? Allow pasting yazıp enter'lıyorsunuz. Ardından bu kodu buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve başladı. Bakın, eee, görev süreci başladı. sıfır dokuz yüz diyor. on beş dakika veya yarım saat arasında bu tamamen tamamlanacak. Şimdi siz buradan takip edebilirsiniz süreci de. Sizlere hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın yavaş yavaş kendisi dolmaya başladı. Evet arkadaşlar, şu an dokuz yüze sekiz yüz yetmiş olarak gözüküyor. Bitmek üzere. Hemen size canlı canlı görün diye siz de bekleyelim bitmesini. Evet arkadaşlar, e, quest completed dedi. Burada artık bütün işimiz bitti. Burayı kapatabilirsiniz. Yayını da kapatın. Sesten de çıkın. Kullanıcı ayarlarına geliyorsunuz. Hediye envanterine tıklıyorsunuz. Buradan ödülü al diyorsunuz. Evet. Bitti. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar rozet gelmiş. yüz gigabaytlık oyunu indirmeden ben size en kısa şekilde nasıl bu rozeti elde edebileceğinizden bahsettim. En çok merak edilenlerden birisi de bu rozet kalıcı mı yoksa işte belli bir dönem gelip sonra gidecek mi profilden? Arkadaşlar, bu rozet muhtemelen kalıcı olacak. Hatta bildiğimiz boost rozeti gibi olacak. Aşama aşama farklı hallere bürüneceğini söylediler bu rozetin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler.